Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Şimdi size doksan yedi model bir dört I S sedan aracımızın polen filtresini değiştireceğiz. İhtiyacımız olan tek şey bir tornavida arkadaşlar. Önce torpido gözümüzü çıkartacağız. Bizim torpido gözü biraz dolu olduğu için torpidomuzu boşaltalım hızlıca. Torpidomuzu boşaltalım. Şöyle. Torpido gözü de çivine geziyor değil mi? Bunlar çivi. Evet, bunu arkadaşlar bakın yaklaşalım şuralara. Şu tırnaklar var. Bu tırnakları şöyle içe doğru büktürerek polen filtresini boşa düşürebilirsiniz. Benimki zaten kırık olduğu için yeri çok kolay bir şekilde çıkıyor. Şu şekilde aşağı indireceğiz. Polen filtremizin bulunduğu yer arkadaşlar şurası. Şurası polen filtresinin bulunduğu yer. Birazdan bunu sökeceğim. Bakın şurada bir tane vidası var. Bunu hemen o vidayı alalım buradan. Arkadaşlar arabanızı sökmekten korkmayın. Çok basit bir işlem gördüğünüz gibi. Buradan bunu sökelim. Bunu söktükten sonra bu burada bulunan şu görmüş olduğunuz demir parçasını şöyle aşağı doğru indireceksiniz arkadaşlar. Şurada bulunan kabloyu da yukarı kaldıracaksınız. Şu kısmı nasıl alabilirsiniz? Şunu şunu da mı alsak? Şunu alsak yeterli ya. Şuradan. Buna niye böyle oldu? O direkt aşağı iniyordu. Şu şekilde şuradan. Polen filtremiz. Neredesin? İşte buradasın. İşte burası arkadaşlar. Plastik parçasını da alalım. Yeri çok basit. Sizin de gördüğünüz gibi. Yeri inanılmaz basit. İşte şurası. Bu görmüş olduğunuz boşluk. Bakın burada kalorifer peteği var. Bunun önüne gelecek parça. Normalde burada bir kasnak bulunması lazım ama bizim aldığımız adam bu kasnağı arkadaşlar çalmış. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Polen filtremiz de burada. Tut bakalım Mehmet Han. Polen filtremizi kabından çıkaralım. Şöyle. Peki ne işe yarıyor hocam polen filtresi? Polen filtresi dışarıdan gelen her türlü toz, polen, bunların içeriye sirayet etmesini engelliyor. Normalde benim bunu bir şeyin içine yerleştirmem lazımdı. Kasnağı olması lazım ama kasnak yok. Ben bunu oraya direkt bırakacağım. Maksat az da olsa oradan gelen tozu engellesin arkadaşlar. Nasıl yerleştireceğiz? Şu şekilde arkadaşlar yerine yerleştireceğiz. Yani şuradan şu kablo hep engel oluyor ya gavur olasıca.
Bak. Görüyor musun? Engel oluyor Mehmet Han. Engel oluyor.
Biraz engel oluyor.
Engel oluyor. Burayı nereden alırım ya şurayı? Şu kablo engel oluyor. Bu kabloyu şuradan mı çıkaralım? Buradan nasıl bağlamıştık bunu buraya? Şöyle yukarıdan indirsem ne olur? Ya, maksat önünde dursun. Buradan hava geldiğinde önünde dursun. Dik mi koysak şöyle?
Dik koymayı dön.
Dik koymam gerekiyor ama daha polen filtresini koyamadan şunu şuradan neyle? Kelepçeyle mi? Bunu nasıl alıyorlar? Buradan devam ediyor. Buradan kablolarla gidiyor. Şuradan mecbur böyle alacağız. Bunu başka bir bunu buraya kelepçe.
Önemli bir şeyse baba.
Kırmayacağız oğlum buradan.
Alalım.
Niye kıralım? Şöyle bir bakalım bakalım. Direkt yerleştirebilirsek daha kolay olacak bizim için. Şöyle gönderebilsek gönderemeyiz. Şöyle. Polen filtremizi böyle atacağız. Mehmet yapacak bir şey yok.
Kırıldı bence.
Hayır. Kırılmadı. Kırılmadı ama kırılmış kadar oldu. Polen filtremiz yamuldu çünkü. Eee olmadı herhalde ama. Bakayım, evet oldu. İçine tam yerleşti bak. Gördün? Yani
Evet ya. Yerleşti.
maksat bunun önünde dursun Mehmet Han. İşte bu kadar. Polen filtremizin yeri burası zaten. Şimdi de yerine buradan hava gelmemesi için polen filtremizin kapağını kapatacağız. Şöyle. Ve deneyeceğiz. Kasnağı olmadığı için
Oradan biraz hava geliyor değil mi baba?
çok az.
Tamam, havamız gayet iyi geliyor. Evet arkadaşlar.
Oldu bence.
Bu geri atar mı atmaz mı, ben onu düşünüyorum sadece. Normalde bunun kasnağı olması lazım. Heh, tık dedi. Girdi, bu artık atmaz. Hatta deneyelim şöyle hemen. Bakın. Yok, atmıyor artık. Hiçbir yerden de hava göndermiyor. Fıstık gibi oldu. Tertemiz oldu. Şimdi bunu tekrar topluyoruz. Toplaması da çok basit. Bunu yine aynı yere getiriyoruz bu şekilde. Ve buraya vidamızı atıyoruz. Siz de evde arkadaşlar polen filtrenizi, Honda Civic aracınızın polen filtresini evde değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi işlem çok basit. Sadece üç dakikamı aldı. Normalde dediğim gibi içinde kasnağı olduğu için çat diye o kasnağı takıyorsunuz arkadaşlar. Ve benim gibi böyle rastgele yerleştirmiyorsunuz yani. Burayı da sıktık. Bu şekilde. Şuraya da şuralara, şuralarda yerleştirelim gördüklerimizi. İşlem bu kadar basit. Siz şuradan arkadaşlar bakın şöyle gerdirdiğiniz zaman evet bu şekilde yerleşiyor bakın. Torpidomuzu geri dolduruyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.